Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli kardeşlerim, hepinizin malum olduğu üzere bir hac mevsiminin daha sonuna geliyoruz. Şevval, Zilkade ve Zilhicce aylarıyla başlayan, devam eden hac mevsimi inşallah Zilhicce'nin onuncu gününde hacıların hac yapmasıyla son bulacak. Hacılar Mekke-i Mükerreme'de Kabe'nin etrafında menasiki tamamlarken isterseniz gelin biz de burada kendi memleketlerimizde afakta neler yapabiliriz? Hangi ibadetlerle meşgul olabiliriz? Bunlardan bahsedelim. Öncelikle bugün Zilhicce'nin sekizinci günü olan Terviye günündeyiz. Daha sonra Arefe, daha sonra Nahır günü geliyor. İsterseniz ilk başta kıymetli kardeşlerim bu günlerin manalarından bahsedelim. Zilhicce'nin sekizinci günü olan Terviye günü ne demektir? Ne demek, niçin Terviye ismini almıştır? Ee, İmam Ayni Binaye'de kıymetli kardeşlerim şöyle bir rivayet naklediyor. Hazreti İbrahim Aleyhisselam oğlu İsmail'i kurban ettiğini Zilhicce'nin sekizinci günü gecesinde rüyasında görmüş idi. Sabah kalktığında sekizinci günde yani sürekli bu rüyayı düşündü ve reviye yani tefekkera fiilinde düşündü, taşındı, sürekli endişe içinde bir meşguliyet halinde olduğu için o güne yani sekizinci güne terviye günü, aslında düşünme günü ismi verildi diyor. Daha sonra ertesi günün yani dokuzuncu gün ikinci kez aynı rüyayı görünce İbrahim Aleyhisselam arefehu, bildi. Yani anladı ki bu rüya şeytani değil, Rabbinden gelendir. Çünkü şeytan aynı rüyayı aynı şekilde ikinci kez, üçüncü kez ona ne yapamaz? Gösteremez. Hazreti İbrahim ikinci kez aynı rüyayı görünce bildi ki bu rahmani bir rüyadır. Bilme fiilinden, Arefe fiilinden Arefe günü geliyor diyor ve üçüncü gün yani Zilhicce'nin onuncu günü olan günde oğlunu kurban etmeye girişti ve o günde Allah Teala ona bir koç gönderdiği için Cibril Aleyhisselam onu kestiğinden dolayı Nahara, yemun nahri, kesme günü, kurban etme günü şeklinde sekizinci, dokuzuncu ve onuncu gün yani bayramın birinci günü bu şekilde isimlendiriliyor kıymetli kardeşlerim. Daha sonra bayramın iki, üç ve dördüncü günü ise Eyyam-ı Teşrik olarak isimlendirilir. Teşrik günleri yani kurutma günleri demektir. Ne demek yani kurutma günleri? Eskiden Araplar hayvanlarını kestiklerinde bugünkü gibi imkanlar olmadığı için buzdolabı vesaire ne yapıyorlardı? O kesilen etleri parçalıyorlar ve güneşe seriyorlardı ki kurusun diye. Kurutuyorlar ve ondan sonra uzun bir süre onu depolayarak, uzun bir süre ittihar ederek yıl boyunca onu tüketiyorlardı kurutarak. İşte kurutma günü, güneşte kurutma günü manasında Eyyam-ı Teşrik'te bayram ikinci, üçüncü ve dördüncü günlerine bu şekilde isim verilmiş oldu.
Şimdi biz bugün teşrik, bugün terviye günündeyiz kıymetli kardeşlerim. Bugün akşamından itibaren, yani Arefe'nin gecesinden ertesi gün Arefe gününe kadar Müslümanların da evlerinde yapması gereken nedir? Bazı güzel ameller, bazı güzel ibadetler var. Tabi salih ameller ve güzel ameller sadece bu iki güne has değildir. Yani hem senenin tamamına hem de Zilhicce'nin ilk on gününe vel fecri ve leyalin aşr buyuruyor Allah Teala. Yani fecre yemin olsun ve on gece yemin olsun. Hangi on gecedir bunlar? İşte Zilhicce'nin birinden bayrama kadar olan o on günlük olan zaman dilimi aslında Allah Teala'nın ibadetlerin sevabını kat kat artırdığı ve Müslümanlara zikir, dua ve salih amellerle meşgul olmaya çağırdığı günlerdir. Lakin içinde bulunduğumuz zaman itibariyle bazen bunu idrak edemeyebiliyoruz, kaçırabiliyoruz. Herkes ama Arefe günü geldiğinde bir bayram heyecanı, bayram sevincine bürünüyor. İşte kurbanlıklar alınıyor, belki çoluğa çocuğa vesaire hediyeler alınıyor. İşte bu moda girdiğimizde, bu sevinç atmosferine girdiğimizde tamamen dünyalığa değil, ha, bir tarafımızı da bir yüzümüzü de aslımızı, özümüzü de ahirete ve Rabbimizin rızasına dönmek adına bazı salih amellerden bahsedeceğiz kıymetli kardeşlerim. Ee, Arefe gününde ilk yapılması gereken amel tabii ki oruçtur. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Arefe günün orucu sorulduğunda Siyamu yevmi Arefe ahtesibu en yukeffira senetelleti kableh ve senetelleti ba'deh buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Umuyorum ki Arefe günün orucu kendisinden bir önceki seneyi ve bir sonraki seneyi ne yapar? Affettirir. Yani o güne kadar, yani Arefe günü yarın, yarına kadar ki bütün günahları affettirir. Bir sene boyunca işlenmiş olan üç yüz elli günkü tüm günahları, hicri hesaptan bahsediyorum. Bütün günahları ne yapar efendim? Affettirir. Peki ilerideki günahları nasıl affettirecek? Sonraki seneyi nasıl affettirecek? İşlenmemiş günahlar nasıl affettirecek diye bir soru e, sorulacak olursa şöyle deriz. İleriden maksat Allah Teala bir sonraki seneyi rızasına muvafık yaşamayı nasip eder. Ve aynı şekilde eğer bir hataya düşecek olursa da ondan tevbe edip dönüş yapmayı ona kolaylaştırır. Yani hataya düşse bile inşallah tevbe eder, tekrar kendine çeki düzen verir ve o yıl içindeki işlemiş olduğu hatalar ahirette onu mahcup etmez şeklinde mana veriyoruz. O yüzden Arefe günü yapılacak birinci ibadet nedir? Oruç tutmaktır. Peki neden birinci ibadet olarak bahsediyoruz? Çünkü gece sahur yapılacak. Arefe gecesinden sahur yapılacak ve güne oruçlu başlamak gerekiyor. O yüzden Bu birinci ibadet olarak zikrediyoruz. Tabi kişi sahur yapamadı, gece niyet edemedi, Dahi Kübra'ya kadar, yani öğle namazından bir saat, bir buçuk saat öncesine kadarki zaman diliminde sabahleyin kuşluk vaktinde henüz bir şey yememiş, içmemişse o gün oruca niyet edebilir. Bu sene özelinde kıymetli kardeşlerim, tabi şöyle bir durum var. Bu sene e, Arefe Cuma'ya denk geliyor. Bu sene Arefe Cuma'ya denk geliyor. Haccı Ekber'dir bu sene. Yani hem Cuma gününün bereketi hem Arefe gününün bereketi üst üste gelerek normal yıllarda yapılan hacdan çok daha büyük, çok daha bereketli bir sevaba e, sebep oluyor kıymetli kardeşlerim. Peki yani normalde her gün oruç tutmuyoruz ya da diyelim ki Perşembe günü oruç tutulmadı. Bazı kardeşlerimiz iki üç gün peş peşe oruç tutma imkanı bulamıyor. Sadece Cuma günü oruç tutulur mu? Normalde fukahamız Cuma günü tek başına oruç tutmayı mekruh görüyor. Yani bir kişi durduk yere Cuma günü oruç tutacak olsa bu oruç mekruhtur. Ya Perşembe Cuma ya Cuma Cumartesi şeklinde bir gün ekleyerek oruç tutması gerekir. Lakin Arefe günü Cuma'ya denk gelirse sadece bu güne özel, bunu adet ve alışkanlık haline getirmeden sadece Arefe ve Cuma aynı güne denk geldiği için bugün tek bir oruç tutulabilir. Buna bazı ulema cevaz veriyor kıymetli kardeşlerim. O yüzden yani iki gün tutamam diye endişe edip de Arefe günü orucunu terk etmeyelim. Cevaz veren, izin veren ulemanın sözünü alarak Cuma günü Arefe orucumuzu inşallah tutalım kıymetli kardeşler. Bu birinci amelimiz, birinci ödevimiz, birinci vazifemiz kıymetli kardeşler. İkincisi ise teşrik tekbirleri. Az önce teşrikin manasından, et kurutmak manasından söylemiştik. Fukahamıza göre, Ebu Hanife'ye göre kıymetli kardeşler, tabii farklı günler tayin ediliyor teşrik tekbirlerin başlangıcına dair. Ama Ebu Hanife Arefe gününün sabahından bayramın dördüncü günü ikindi namazına kadar, ikindi namazı dahil olacak şekilde yirmi üç vakitte e, teşrik tekbirleri getirilecek diyor. Bu vaciptir. Her bir farz namazın ardından bu teşrik tekbirlerini yapmamız icap ediyor kıymetli kardeşler. Eğer olur da unutur isek, bir vakti kaçırırsak bunu hemen aklımıza geldiğinde yahut da diğer vaktin tekbirle birlikte kaza etmemiz gerekiyor. Bir kez yapmamız yeterlidir. Yani sabah namazını farzını kıldık diyelim ki Arefe günü, selam verdikten sonra oturduğumuz yerde araya bir amel katmayalım ki unutmayalım. Hemen Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd şeklinde Allah en büyüktür. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. Şüphesiz Allah en büyüktür diyerek, hamd ona mahsustur diyerek kıymetli kardeşler, bugünlerde Allah Teala'yı çokça zikredelim. Çünkü Allah Teala Bakara suresinde vezkurullaha fi eyyamin ma'dudat buyuruyor kıymetli kardeşlerim. Yani belirli günlerde Allah Teala'yı zikredin. Tabi bu ayet umumu mana ifade ettiği gibi ulema ne diyor? Burada kastedilen eyyam-ı teşriktir. İbn Abbas Yevm-i Nahr'da katıyor buna. Ebu Hanife Arefe gününde katıyor. Bu beş gün boyunca e, efendim ne yapılacak? yirmi üç vakitte e, bu dört gün boyunca, aferin düzeltiyorum. Bu dört gün boyunca yirmi üç vakitte tekbirleri getirilecek. İkinci vazifemiz, e, en büyük vazifemiz e, teşrik tekbirlerini unutmamaktır. Tabi bunun dışında her halde, her hal içerisinde, bulunduğumuz her zamanda tekbirlere devam etmekte müstehabdır. İbn Ömer radıyallahu anh naklediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her namazın peşine, yolda yürürken, mescidindeyken, dinlenirken ne yapardı? Daima tekbir getirirdi diyor. Yani biz bugünlerde oturduk, namaz kıldık, teşrik tekbirini getirmiş olabiliriz. Ama o oturma odasına oturduk, yola çıktık, sınıfa girdik, otobüse bindik, neyse yani. Her aklımıza geldiğinde Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah diyerek ne yapabiliriz? Sürekli sürekli Allah Teala'yı tekbir getirebiliriz. Burada nasıl bir mana var? Umumen düşündüğümüzde aslında dünyanın her bir yerinde her Müslüman sanki bir kovanın etrafındaki arıların vızıltısı gibi daima Allahu Ekber, Allahu Ekber diyor. Yani tüm dünyanın etrafı bir ağ gibi örülmüş. Her tarafta müminler Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Her tarafta bir tekbir hali var. Her tarafta Rabbi bir zikretme hali var. Böyle işte umumi manada manevi bir atmosfer, bir bereket ortamı oluşmuş oluyor. Tabii erkek kardeşlerimiz özelinde bir de şu hususiyet var kıymetli kardeşlerim. Evden çıkıp bayram sabahında, evden çıkıp bayram namazına, musallaya giderken ya da camiye giderken yol boyunca nedir? Sesli tekbir getirmek sünnettir. Ramazan bayramında da tekbir sünnettir. Ama orada sessiz getirilir. Ha, Kurban bayramında ise eğer mescide gidiliyorsa, tabii eğer dediğimiz gitmeme gibi bir ihtimal yok ama erkek kardeşlerimiz için söyleyelim. Mescide gidiyorlarsa yolda giderken daima adımlarını attıkça Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd diyerek daima tekbir ile, daima tekbir ile, daima Allah Teala'yı zikrederek vezkurullaha fi eyyamin ma'dudat, sürekli Allah Teala anarak yürümeleri icap ediyor kıymetli kardeşler. Müslümana yakışan da budur. Daima kalbini ve dilini Allah Teala'nın zikriyle meşgul etmek, kalbini Allah'ın sevgisiyle Dilinde zikrin serinliğiyle hoş tutması icap ediyor kıymetli kardeşlerim. Bu ikinci ameldir. Bu eyyam-ı teşrikte yapacağımız bu zikirlerin aynı manasında, aynı sebepten dolayı farklı zikirlerde yapılabilir. Farklı tesbihlerde yapılabilir. Hatta bunun haricinde ne var? Zaten Müslümanın her sabah ve her akşam zikirleri var. Eğer normal zamanlarda bunlara ihtimam göstermiyorsak, bunları kaçırıyorsak bu sabah ve akşam zikirlerine ne yapmamız gerekiyor? Arefe gününde, terviye gününde ve bayram günlerinde ziyade ihtimam göstermemiz. Ya Rabbi normalde çok meşgul olamıyorum ama senin bu önemsediğin, senin bu bereketli kılmış olduğun günlerde seni asla terk etmiyorum. Senin dağıtmış olduğun sevaptan, senin dağıtmış olduğun bahştan, ikramdan, hediyeden ben de pay istiyorum ya Rabbi. Seni sevenlerden, seni ananlardan biri de benim ya Rabbi demiş oluyoruz. Çünkü cehennem ehline melekler sorduklarında Ma selekekum ile sakar, sizi bu cehenneme ne getirdi diye sorduğunda onlar ne cevap verdiler? Lem neku minel musallin. Biz namaz kılanlardan değildik. Tabi burada namaz kılmıyorduk manası verebiliriz. Ama min harfi ceri beyani olarak alabiliriz. Bazıye de alabilirsek şöyle bir mana verebiliriz. Biz onlardan bir kısım değildik. Yani onların cemaatinden değildik. Onların halkasından değildik. Onların hizbinden değildik. Yani onlar orada bir şeyler yapıyordu ama biz umursamıyorduk manasına gelmiş oluyor. Ha, bu tehditten de kurtulmak adına bütün ümmeti Muhammed, bütün Müslümanlar Allah'ı zikretmeye, ibadete yöneldiğinde biz bu tarafa gitmeyeceğiz tabii ki. Biz de onlarla birlikte Rabbimize doğru yöneleceğiz ve şöyle diyeceğiz. Ya Rabbi ben de onlardanım. Ben de onlar gibiyim. Onlara ikram ettiğini bana da ver demiş olacağız kıymetli kardeşlerim. Evet. Son olarak e, Cuma günü özelinde şundan da bahsedebiliriz kıymetli kardeşlerim. E, Arefe, Arefe günü hacılar Arafat'a gidiyorlar. Sanki bir mahşerin etrafında toplanmanın bir misali oluşuyor. O olay bir cereyan ediliyor. Bir, sanki onun bir provası yapılıyor. Mahşer günü nasıl bütün herkes kabirlerinden çıkacak, çırılçıplak o tarafa doğru yönelecekler. Hacılar da ihramlarını giymişler. Bembeyaz, işte kokular sürünmeden, kendi bakımlarını yapmadan, yani biraz ne diyelim tabiri caizse rezil bir halde. Tabii bunu tahkiren söylemiyoruz. Rezil halde olmanın sebebi şudur: Allah Teala'nın rahmetini daha çok çekmek. Ya Rabbi ben senin için çok işkence çektim. Artık saçıma başıma bile bakmıyorum ya Rabbel Alemin. Koku bile sürmedim ya Rabbi. Yalnızca senin rahmetini istiyorum diyerek ne yapıyorlar? Arafat'a yöneliyorlar.
Aynısı kıyamette de mahşerde olacak. Biz de evimizde bu cuma gününe denk geldiği için aynı hal ile, aynı şuur ile cuma namazına. Ya Rabbel Alemin, ha, mahşerde nasıl bizi toplayacaksan, Mekke'deki kardeşlerim nasıl sana yöneliyorsa ben de şimdi senin mescidine geldim ya Rabbi, seni zikrediyorum diyerek ne yapacağız? Cuma namazına hücum edeceğiz. Tabi bu büyük bir farzdır. Asla aksatılmaması gerekir. Ama bugün eğer hiçbir bazı kardeşlerimiz hiç ihtimam göstermiyorsa, cuma namazı konusunda maazallah eğer gevşek davranıyorsa, işte bu Arefe günü kendimize gelmek için kendimize çeki düzen vermek ve yeniden Allah Teala'nın bizden beklemiş olduğu gibi, istemiş olduğu gibi ve razı olacağı gibi kendimize çeki düzen vererek tekrar bir ayağa kalkarak, yani Hazreti İbrahim'in yapmış olduğu gibi, zaten biliyorsunuz hac menasiki Hazreti İbrahim ve Hacer annemizin yapmış olduğu şeylerden e, ilham alınarak aslında oluşturulmuş, hikmeti bu şekilde bina edilmiş fiillerdir. Aynı oradaki bir İbrahim'i şuurla, yani yeniden ayağa kalkarak Ya Rabbi evet bugüne kadar ben hata ettim ama bundan sonra senin istemediğin gibi asla yaşamayacağım. Velev ki dünya farklı bir tarafa aksın, velev ki herkes benden yüz çevirsin, ben senin tarafına yöneliyorum diyebilmek için bu Arefe, bu cuma çok önemli bir fırsattır. Tabi son olarak şunu eklemek gerekiyor kıymetli kardeşlerim. Cuma gününün e, nesi var? Bir de yıl içinde e, ayrı bir hususiyeti var. Arefe gününü bir kenara bırakırsak Cuma'nın kendine has sünnetleri var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hiç terk etmediği sünnetleri var. Onları da bugün yaparsak Arefe günü yapmış olduğumuz ibadetlerle birlikte normal bir cumada elde etmiş olduğumuz sevabı daha da katlayacak, Allah Teala'ya daha da yaklaşmamıza sebep olacaktır. Bunlardan bir tanesi nedir? Gusül almak. Evet, ihramlı kardeşlerimiz kişisel bakımlarını yapmıyorlar. Ama bizler evimizde Resulullah'ın buyurduğu üzere cuma günü sabah guslümüzü alacağız, temizleneceğiz. Ee, eğer hususi tıraşlarımız, hususi beden temizliğimiz varsa onları yapacağız. Tırnaklarımızı kısaltacağız, kokular süreceğiz. En güzel, en temiz kıyafetlerimizle erkenden mescide varacağız. Çünkü cuma günü erken mescide gitmek çok büyük bir faziletli ameldir. Kıymetli kardeşlerim, Resulullah buyurdu ki zamana ayırarak beş veya altı zaman dilimi ayırarak en erken gidene bir deve sevabı. Ha, yukarı doğru çıkarak, yani namaza doğru yaklaşarak daha sonra bir inek sevabı, sonra bir koyun sevabı, sonra bir efendim tavuk sevabı, sonra bir yumurta infak etmiş, bağışlamış sevap alır diye buyurdu. Ha, o yüzden evimizde oturup son anlarda değil, namaza bir saat varken, hatta imkanımız varsa bir buçuk iki saat evvelinden mescide gelip o bir saatlik zaman dilimini, iki saatlik zaman dilimini Kur'an-ı Kerim okumakla, özellikle cuma günleri Kehf suresini okumak ile daha sonra kalan vaktimizde Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bol bol salatu selam getirmekle geçirebiliriz kıymetli kardeşlerim. Çünkü Cuma günü salatının da ayrı bir önemi var. Nasıl? Biz her zaman Resulullah'a salat getirdiğimizde bir melek onları topluyor ve Resulullah'a gidip onları arz ediyor. Diyor ki falan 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 bir liste şeklinde düşünebiliriz. Sana bu salatlar gönderildi. Ama Cuma günü onun aksine bir liste sunulmasından ziyade ne oluyor? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kulağıyla işitiyor. Biz burada Allahümme salli ala seyyidina Muhammed dediğimizde ya da salatu ve selamu aleyke ya Resulullah dediğimizde Hazreti Peygamber kabrinde ruhu şeriflerle bunu işitip hemen cevap buyurur. Ve aleykesselam. Biz burada oturduğumuz yerde gözümüzü kapatıp bir rabıta haliyle Ya Resulallah, Allah'ın salatı ve selamı senin üzerine olsun dediğimizde Hazreti Nebi aleyhisselam hemen Medine'den bize ne yapıyor? Cevap veriyor. Ve aleykesselam ya ümmeti. Ey ümmetimden falan kişi. Ey Ahmet. Ey Mehmet. Ey Zeynep. Ey Ayşe. Ben de sana salat ediyorum. Allah Teala da sana salat etsin. Selam etsin. Aleyküm selam diyor. Ha, düşünün bir kişi otursa, Cuma'ya erken gitse, bir saat böyle söylese, sanki Hazreti Peygamberle bir saat karşı karşıya diz dize oturmuş, Esselamu aleyküm diyor, o da aleyküm selam. Ya Rabbi Resulüne salat et diyor. Hazreti Peygamber de hemen karşında Ya Rabbi sen de ona et diyor. Evet, bunun ne büyük bir bereket, ne büyük bir imkan, ne büyük bir fırsat olduğunu asla unutmayalım kıymetli kardeşler. Daha sonra cuma namazından sonra dağılıyoruz, rızkımızı arıyoruz ve cumanın son vakitlerinde, ikindi vaktinde ne yapıyoruz? İcabet vaktini arayarak dualarla, zikirlerle meşgul oluyoruz. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki cumada bir vakit vardır. O vakitte kim Allah Teala'ya dua ederse, ne isterse istesin muhakkak ona verilir. Bunun hangi vakit olduğuna dair ulemamızın pek çok nesi var? E, mütalası var. Bazıları sabah namazından sonradır dediler. Bazıları e, cuma namazının birinci rekatında dediler. Bazıları hutbe vaktinde dediler. E, bazı alimlerimiz ise kıymetli kardeşlerim buyurdular ki ikindi ile akşam namazı arasındadır. Kuvvetli olan ihtimal de bu şekilde olarak tercih ediliyor. İkindi ile akşam namazı arasında dua ile zikirle geçirip eğer hususi bir ihtiyacımız var ise, bir derdimiz, bir sıkıntımız kendimiz ya da yakınlarımızın var ise, daha sonra da ümmeti Muhammed'in farklı beldelerdeki Müslüman kardeşlerimizin sıkıntılarını nazara alarak Allah-u Teala'ya yönelmek, e, dualarımıza icabet etmesini istemek bizim sıkıntılarımızdan kurtulmamız adına büyük bir fırsat olacaktır. Arefe gününü bu şekilde geçirmiş olacağız kıymetli kardeşlerim. Daha sonra ise bayram günü geliyor. Yevmün Nahr geliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den ve pek çok sahabeden nakledildiği üzere ihya edilmesi gereken en mühim gecelerden biri de nedir? Kurban Bayramı gecesidir.
Yine duaların reddedilmemiş olduğu bir gecedir. O yüzden e, Arefe günü bittikten sonra cumartesi günü gecesi başladığı andan itibaren sabaha kadar dualarla, zikirlerle yine meşgul olacağız. Yani sabahleyin bayram günü musallaya gideceğiz. Bayram namazımızı kılıp daha sonra Allah Teala'nın bize vermiş olduğu imkana göre kurbanlarımızı keseceğiz. İşte bu yani dokuz ve onuncu günü, Arefe ve günü ve Nahir günlerini inşallah bu şekilde e, ihya etmeye gayret göstereceğiz kıymetli kardeşlerim. Allah Teala ömrümüzün her anını kendi rızasına, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öğretmiş olduğu ibadet, zikir ve dualarla doldurarak Rabbimizi memnun edecek bir şekilde daima kıyamen ve ku'uden ve ala cunubihim, ayaktayken, otururken ve hatta yatarken Rabbini zikredenler gibi olmayı e, bizlere ve bizden gelecek zürriyetimize nasip etsin kıymetli kardeşlerim. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.